Geleceğe ilişkin hesaplar, Can Pulak. Geleceğe ilişkin hesaplar. Her yeni yıla iyi dileklerle ve büyük umutlarla gireriz. Ama genelde yaşadığımız yeniler hep eskileri aratıyor. Dikkat edin, bir önceki yılda bu kadar mutsuz, karamsar, böylesine yoğun sorun ve sıkıntımız var mıydı? Sorunsuz, problemsiz, sıkıntısız yılımız hiç olmadı ama iki bin yirmi dört kadar berbat bir üç yüz altmış beş günü de pek yaşamadık. Hatırlamakta ve hatırlatmakta yarar yok artık. İnşallah iki bin yirmi beş iyi daha rahat geçiririz. İnşallah bugünleri aramayız. İyi dileklerde bulunmanın vergisi, K D V'si, Ö T V'si filan yok nasıl olsa. Aramızda kalsın. Mehmet Şimşek duymasın, iyi dilek vergisi bile ödemeyelim sonra. İçeride işler iyi gitmiyor. Dışarısı da çok karışık. Kapalı kapılar arkasında aleyhimize ne tezgahlar dönüyor bilmiyoruz. Bizim İslam alemi liderliğine soyunmamız pahalıya patladı. Orta Doğu bataklığına bulaşmakla iyi etmedik. Gücümüzü hırpalattık, demografik yapımıza zarar verdik, milyarlarca dolarımızla mülteci besledik, ekonomimizi mahvettik. İnşallah Amerika'nın planı, güzelim Türkiye'mizi daha müşkül duruma düşürmez. Türkiye'nin iyiliği ve esenliği milli birlik ve beraberlikten, siyaseten ayrışan milletin kucaklaşmasından ve partilerin tek hedefe koşmasından geçer. O hedef, ülkemizi özlenen her açıdan çok güçlü bir çizgiye oturtmak, çevremizde yoğunlaşan dış tehlikelerden süratle uzaklaştırmak, ekonomiyi düzeltip halkı rahatlatmak olmalıdır. Şimdilik bu hedefin çok uzağındayız. Ama gerçekleştirmek de elimizde. Bu konuda partilere çok önemli ve büyük görevler düşüyor. İktidar partisi ve ortağı anayasa değişikliğinden önce, Kürt sorunundan oy devşirmeyi planlamadan önce, Emevi Camii'nde namaz kılmayı düşünmeden önce, ülkedeki ekonomiden kaynaklanan büyük sıkıntı ve huzursuzluğu gidermek zorundadır. Orduyu güçlendirmek, devlet kurumlarını cemaat ve tarikatların kuşatmasından kurtarmak, adalet ve emniyeti eski güvenirlik ve saygınlığa kavuşturmak, başta gelen görevler arasındadır. Özetle devletin çarklarını kusursuz döndürmek, kamu personelini siyasetin dışına çekmek ve dini kesinlikle devletin işlerine karıştırmamak, bulaştırmamak şart. İktidar işi nasıl hafife alıyor ve her şeyi kendi lehine çevirmeye çalışıyorsa, ülkemizdeki muhalefet de pek farklı değil. Sorunlarla uğraşır gibi görünüyor ama, aklı fikri Cumhurbaşkanlığı seçiminde, Mansur Bey mi olsun, İmamoğlu mu olsun, yoksa geride sessiz gibi duran Özgür Özel mi? Dereyi görmeden paçayı sıvayanlar, asli görevlerinden çok, başkanlık kulisiyle meşguller. Kimse bunlara, beyler işinize odaklanın, millet sizi belediye başkanı olarak seçti, diyemiyor. Öyle olunca, milletin dertlerinin yerini iyice hızlanan başkanlık kulisleri alıyor.
Gerçi iktidar, muhalefet belediyelerine de çalışma imkanı bırakmadı ki, yılların birikmiş borçlarını toptan ve peşin istiyor. Bu kadarla kalsa iyi, onları icraya veriyor, hacize gidiyor. Bu yüzden belediyelerin çoğu iş göremez duruma düştüler. Olan millete oluyor tabii. Siyasi çekişmelerin, politik hesapların ağır bedelini halk ödüyor, sıkıntı ve huzursuzluğunu millet çekiyor sonuçta. Yeri gelmişken iktidar ve muhalefetin gücüne de bir göz atalım. Suriye işi iktidarın oyunu artırmış filan değil. Geçim sıkıntısı, yoksulluk, enflasyon, sürekli vergi salgını ve devlet yönetimindeki kusur artışı A K P'nin oylarına büyük zarar verdi. Buna rağmen milyonlarca haneye ve kişiye yapılan mali destek ve yardımlar iktidarın gücünü korumasa bile şimdilik ayakta tutmaya yetiyor. Paramız yok, borcumuz çok, dışarıdan aldığımız çok fahiş komisyonlarla bulduğumuz paralarla idare ediyoruz ama nereye kadar? Muhalefete gelince, geçen seçimde A K P'yi iktidardan indirsin diye verilen oyların iki virgül beş milyonu eski demokratların, Adalet Partililerin, ANAP'lıların, doğru yolcuların, özetle sağın oylarıydı. Şimdi bunlar kararsızlar tribününde bekleşiyor ve bir daha C H P'ye oy vermeyi de pek düşünmüyorlar. A K P'ye karşı duran bu güçlü seçmen grubu orta sahadan mutlaka çıkacak bir lideri gözlüyor. Bazıları bu yeni liderin kimliğini biliyor ama yıpranmasın diye şimdilik dillendirmiyorlar. Bunları anlatmamın sebebi C H P'nin önümüzdeki seçimleri çantada keklik görmemesi ve mutlaka iktidara gelecekmiş gibi davranmaması içindir. Bu fotoğrafa dikkatle bakmalı ve geleceği iyi hesaplamalıyız. Ülkemiz ve milletimizin iyiliği ve esenliği, milli birlik ve beraberlik ile ortak akıldan geçiyor çünkü. Can Pulak.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, farklı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
Adi çelişki! Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına! Ülkenin bölünmez bütünlüğüne! Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine! Aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller! Karşısında bizim olacak! Ve kılıçlarımız daima keskin! Ve hazır olacaktır! Bizler! Türk istikbalinin evlatlarıyız! Şerefimizle doğduk! Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle öleceğiz! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.